Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Demircan. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere bir duyurum olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim iki tane kanalım var. Biri, biri Türk Genci Yusuf Demircan, biri de C S Uygarlığı. Arkadaşlar, bundan sonra C S Uygarlığı diye bir kanal olmayacak. Oraya yükleyeceğim videoları da Yusuf Demir, Türk Genci Yusuf Demircan kanalına yükleyeceğim arkadaşlar. Yani C S Uygarlığı kanalı olmayacak arkadaşlar. O kanalı sileceğim arkadaşlar. C S Uygarlığı'nı. Şimdi siz demeyecek misiniz? Orada o kadar videom var. Onlara ne olacak? Haklısınız arkadaşlar. O videoları da e, bilgisayarıma indirdim. O videoları Yusuf Türk Genci Yusuf Demircan kanalına paylaşacağım arkadaşlar. Sebebi ise yani iki kanal filan idare edemiyorum. Zaten Türkçe'nin Türk Genci Yusuf Demircan kanalına sadece videoları yüklüyordum. C S Uygarlığı'na pek fazla videoları yüklemiyordum arkadaşlar. Zaten C S Uygarlığı'na sekiz aydır video yüklemiyordum. dört aydır filan video yüklemiyordum ama öyle diyeyim. Sözün özü C S Uygarlığı'ndaki videoları Yusuf Türk Genci Yusuf Demircan'a yükleyeceğim. C S Uygarlığı'nı da sileceğim arkadaşlar. Counter Strike videolarını da Yusuf De Türk Genci Yusuf Demircan kanalında yapacağız, çekeceğiz arkadaşlar. Bu kadar. Kanal videomuz bitti bu arada. Bu kadar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp bildirimleri de açarsanız beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Hepinize bay bay.